Merhaba. Analitik topluluk sizinle GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Gerekirse duraklatabilirsiniz. Kuruluşun tüm göstergelerini dikkatlice incelemenizi öneririz. Şirketinizin güncel performans göstergelerini sizinle birlikte analiz edeceğiz. STAAR Surgical Company, ticker, STAA. İnceleme, 14 Ağustos 2025 tarihi itibarıyla veriler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket STAAR Surgical Co alt kategoriye aittir. Medical Instruments, analize 36 şirket katılıyor. Bu videonun sonunda nihai kararları göreceğiz. Şirketin genel sonucu, 10 üzerinden eksi 4 puan. Alt kategori için ortalama puan, 3.8 puan. Eğer buna geniş açıdan bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri pazarının tamamına baktığınızda göreceğiz, borsanın genel olarak ortalama notu 1.7 puan. Eksi puana karşı, 4 puan STAAR Surgical Company. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak STAAR Surgical Co ve alt kategori şirketleri. 12 ay boyunca şirket hisselerinin STAAR Surgical Co eksi %26, 5'lik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine göre eksi %7,8. Şirketin piyasa değeri STAAR Surgical Company 1,4 milyar dolar değerinde ve alt kategorinin piyasa değeri 473 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 0,34 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Ve alt kategorinin bilanço değeri 127 milyar dolardır. Piyasa payları ve bilanço sermayesini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. İşgal edilen pay STAAR Surgical Co alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %0,295'tir. Defter değeri %0,265'tir. Kuruluşun pazar payının değerlendirilmesi ve alt kategorinin defter değeri, kötü, eksi 1 puan. Kuruluşun borçları 0,04 milyar dolara ulaşıyor. Borç defter değeri sermayenin %12'sini oluşturuyor.
Şirketin mali yükümlülüklerinin düzeyine ilişkin sonuç, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa fiyatının kazancına oranı 0'dır. Alt kategori ortalaması ise 57.3. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında piyasa fiyatının kazanç oranlarının değerlendirilmesi, çok kötü, eksi 2 puan. Son 12 aylık kar eksi 95 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 ay için ileriye dönük kazançların geçici olarak 11 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, yeterli, 0 puan. Şirketin fiyata satış oranı 6.2'dir. Alt kategori ortalaması 5.3'tür. Şirketin borsa değerinin gelir oranına göre alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, yeterli, 0 puan. Son 12 ayda gelirimiz 220 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için tahmini gelir bilinmiyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki gelir göstergelerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Marjinallik %-42,5, alt kategoride ise ortalama %9,3. Alt kategorideki göstergelere göre marjinallik değerlendirmesi, tolet, eksi 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %0,427'dir. Bu da piyasa değeri payından %45 daha fazla. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri 1154 bin dolara denk geliyor. Ve alt kategori için 1668 bin dolar. Şirket sermayesinin çalışan başına düşen miktarının alt kategorideki göstergelere göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Bireysel çalışan başına düşen kar hacmi eksi 78, 6 bin dolar. Alt kategoride ortalama 29,1 bin dolar. Şirketin bireysel çalışan başına düşen karının alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, tolet, eksi 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen satış hacmi 185 bin dolardır. Alt kategoride 312 bin dolar. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına gelirin değerlendirilmesi, tolet, eksi 0,5 puan. Kısa vadeli işlem hacmi %13,1 olurken, alt kategori ortalaması %1,8 oldu.
Teknik gösterge RSI 14 şirket için %85'lik bir seviye gösteriyor STAAR Surgical Co. Alt kategori için RSI seviyesi 14, %53'tür. Şirketin güncel hisse senedi değerlemesi yaklaşık 28,2 dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık 23,28 dolardır. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıdan ulaşılabilen sipariş tablosuna bir bakalım. Sipariş tablosu, hisse senetlerini değerlendirmek için bilgi sistemi tarafından belirli bir sezonda daha önce alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Değerlendirme sonucunda STAAR Surgical Company stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Hisse başına 28,21 dolardan düşüşte bir işlem açın. Anlaşmanın açık olmasının sebebi şirketin nispeten zayıf bir değerleme ve fiyat eğilimine sahip olmasıdır. Şirketin değerlemesi Akim Endeksi değerleme modeli kullanılarak yapılmıştır. Kar alma oranı 19,7 olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi 36,72 olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Bu durumda işlem, 13 Eylül 2025 tarihli işlem sonuçlarına göre otomatik olarak kapanacaktır. Veya bu tarihten önceki son iş gününde. Borsa, GNE, ana satın alma emri haline gelecek. Ana siparişe ilişkin video kanalda zaten yayınlandı. Emirlerden biri kapatıldığında, temel veya dengeleyici emir. Başka bir emir gerçek fiyattan kapatılır. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets.